Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yayınımıza biraz geç kaldık ama sanıyorum kimse fark etmemiştir. Çünkü hafta sonları biliyorsunuz 40 yaşı altına özel yayın var. O çok yakından takip edildiği için bizlerin videoları böyle geç mi kaldı, bu hafta oldu mu olmadı mı takip edemiyor olduğunuzu tahmin ediyorum. Daha önemli bilgiler var çünkü orada belki de. Şimdi biz kendi işimize bakalım. Biraz dediğim gibi şaka bir yana geç kaldık bir gün kadar. Şimdi geçen hafta bir sürü şey oldu. Hem ülkemizde hem yurt dışında bir sürü gelişme vardı. Bunlarla ilgili birkaç şeyi özetleyip arkasından da kendi fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle yani vatandaşın pek de inanmadığı, dünyanın neresinde açıklansa o ülke vatandaşının inanmadığı iki tane veri açıklandı. Biri büyüme rakamı, diğeri de enflasyon rakamı. Bir de onun üçüncüsü vardır, işsizlik. Bir de ona işte dünyanın hiçbir yerinde insanlar inanmazlar. Şimdi büyüme rakamı geçen senenin aynı dönemine göre, yani ilk çeyreğine göre bu yılın ilk çeyreği %7 büyüdü. Piyasa beklentisi 6-6,5 civarındaydı. Şimdi böyle baktığınızda aslında beklentilerin üzerinde falan ama yani zaten piyasada %6-6,5 bekliyor. Yani millet 3 beklerken 7 çıkmadı bu. Tabii bunun arkasından böyle klasik gırgır var. Abi nereye büyüdü de nereye büyüdü? Bize mi büyüdü? Biz nasıl fark edemedik? Ben fakirleştim. 7 büyüdü diyorlar. Böyle rezillik olur mu filan. Şimdi okey, bu vatandaşın güzel bir muhabbeti, bu şeye benziyor. Yani takımı bana verseler şampiyon yaparım falan gibi bir şey bu. Şimdi bu rakamlar geçen yıl aynı çeyreğe göre yapılıyor. TÜİK'in açıkladığı rakamların bir bölümünde sıkıntılar olduğunu ya da aklınıza yatmadığını kabul ederek bir kenara bıraksak bile aslında baktığınızda bu rakamda Türkiye'nin %7 büyümesi sizin zenginleştiğiniz anlamına gelmiyor. Cebinize para girdiği anlamına gelmiyor. İstihdamın iyileştiği anlamına da gelmiyor. Sadece ülkenin geçen yılın aynı çeyreğine göre %7 daha fazla üretim yaptığını söylüyor. Tamam mı? Bu topraklar dahilindeki toplam brüt üretim miktarındaki artış. Peki kardeşim nasıl oluyor? Dükkanlar kapalı, kafeler kapalı, esnaf şurada işte 17 gün kapandık, daha önce kapandık falan defalarca. Nasıl büyüyebilir ki ülke? Dediğinizde şunu atlıyor olabiliriz. Ülkenin toplam üretimi iki kanat üzerinde gidiyor. Ülkemizin toplam üretiminin %65'ler civarında hizmetler olmasına rağmen büyüme rakamı ile ilgili en yüksek korelasyon sanayi tarafındadır. Yani siz turizm rakamındaki, ne bileyim, turizm tarafındaki rakamlara, turist sayısına falan bakarak büyüme tahmininde bulunmazsınız. Büyüme tahmininde bulunmak için sanayiye, kapasite kullanım oranına vesaire bakarsınız ve sanayi ile ilgili şöyle bir dikkat edin. Son bir yılda işte Gebze organize sanayinde fabrikalar kilit astılar. Kimse çalışmıyor. İşte 2,5 aydır fabrikalar kapalı, otomotiv hariç. O da çip problemi var. Fabrikalar kapalı, insanlar işten çıkarılıyor gibi haberler okumazsınız. Çünkü sanayici, üretim yapan sanayi kuruluşlarının durumu iyi. Hatta ihracat yapanlar mal yetiştiremiyorlar.
Dolayısıyla böyle baktığınızda bizim sokakta gördüğümüzden daha farklı bir resim var sanayi tarafında. Bunu da rakamlarda gördük. Ya oynanmış mıdır? Peki oynanmıştır diyorsanız oynanmıştır ama hani çok berbat da aslında -3 ama artı 7 gösteriyorlar değil. Ülke büyüyor ama ülkenin bir bölümü için iyi bu. Yani hemen öyle hormonlu büyüme falan gibi şablonları da kenara bırakın. Sanayi büyüyor. Diğer tarafta ise problem var. Bu da zaten istihdamın kötü olmasını açıklıyor. 2. Enflasyon. Dünyanın hangi ülkesinde ne zaman açıklasanız vatandaşın inanmadığı bir şey. Bizim tabii <laughs> inanmamak için ya da en azından şüphe etmek için sebeplerimiz de vardı. Çünkü şöyle bir şey oldu. Enflasyon açıklamadan 2 gün önce Cumhurbaşkanı dedi ki ben Merkez Bankası Başkanı'yla konuştum. Temmuz Ağustos gibi artık faizi indirmeye başlamak lazım dedi. Nitekim akşam kur 8.80'e zıpladı değil mi? Siz Survivor izlerken 8.80'e zıpladı. Sonra ertesi gün tekrar kendince birazcık gevşemişti tam böyle 8.60'lara filan. 8.60-65'lere. Ondan sonra TÜİK enflasyon açıkladı. Ama ne açıklama? Bir, piyasanın beklediği kadar bir enflasyon var. Onu bir yerde açıkladı. Sonra başka bir yerde başka bir enflasyon rakamı açıkladı. Yani geçen ayın enflasyonu iki değişik rakam açıklandı. Pardon ya biri yanlışmış dedi TÜİK. Pardon ya yanlışmış dediği tam da piyasanın beklediği rakam. Doğru diye açıkladığı da beklentilerin altında rakam. Şu işe bakın ki o diğer açıklamış olduğu rakam beklentilerin altında oldu ve enflasyonu kimsenin beklemediği bir şekilde biraz düşürmüş oldu. Ya burada yanlış olmasın. Fiyatlar düşmüyor. Fiyat artış hızı gevşiyor. Şu işe bakın ki tam da enflasyonu zirveyi görüp geri dönmeye başlaması lazım ki Merkez Bankası'nın yavaş yavaş enflasyonu düşürmeyi tartışmaya başlasın. İşte tam da Cumhurbaşkanı bu açıklama yaptıktan sonra bir de böyle sürpriz enflasyon düşüklüğü, üstelik de hatalı iki rakam açıklayarak falan olunca doğal olarak vatandaşın da sizin benim iktisatçıların, yorumcuların hepsinin arkadaşım ya nasıl oldu bu işleme hakkı olmuş oldu. Şimdi zaten bu açıklanan rakam insanların sokakta hissettiği rakamla kıyaslanamayacak kadar düşük algılanıyor. Bir de bunun üzerinde hatalı rakam çıkması, hatalı rakamın efendime söyleyeyim tam da piyasanın beklediği kadar olması filan akılları karıştırdı. Acaba bir de faiz indirimi geliyor mu filan gündeme geldi. Bize ne diyemiyoruz değil mi? Çünkü faiz indirimi beraberinde kurla ilişkilendirilebiliyor. Şimdi o konudaki görüşümü daha önce söylemiştim. Yani döviz kuru biraz daha yukarı doğru gitmeye devam edecek belli ki. Ama o böyle bazı arkadaşlarımızın söylediği 15'ler, 17'ler, 13'ler olmayacak. Hala olmasını beklemem. Buradan biraz daha yukarı doğru gitmesini beklerim ve artık şahsi görüşüm kurun overshoot yaptığı ya da yapmaya yakın bir yerde oldu. Buradan itibaren artık zaten TL aşırı değer kaybetmiş durumda. Döviz fazla gitmiş durumda.
Ama bu çok gitti abi geri gelecek anlamına gelmiyor. Çünkü ekonomi yönetimi de hani bu geri gelmesin diye yapılabilecek, aklımıza gelecek gelmeyecek tüm hataları yapıyor. Yani bu şu anda öyle bir yere geldi ki Merkez Bankası yanlış yapıyor, faiz arttırsın falan değil. Bence tehlikeli olan şey sistemin artık faiz hassasiyetini kaybettiği noktadayız. Yani şu anda beni izleyen arkadaşlarım aranızda ben abi dolar aldım tutuyorum 10 bin dolarım var diyenler varsa Merkez Bankası faizi 19'dan 20'ye çıkarırsa bozmayı düşünürler mi? 20,5'a çıkarsa bozmayı düşünürler mi? Enflasyon 18'dir. Radikal artış yaptık. 2 puan %21 yaptık. İyiymiş ya. 19 düşük ama 21 iyi artık derler mi? Çoğu der mi? Sanmıyorum. Yani korkulan o ki, korktuğum o ki artık şu faiz hassasiyetini kaybetmiş olabiliriz. Çünkü döviz kuruna müdahalede kullanılacak olan silahlara baktığınızda bunların hemen tamamı tüketildi. Yani sözlü müdahale yapıldı, teknik müdahaleler yapıldı, döviz satışı yapıldı. Faizi konuşuyoruz ve şu anda artık faiz artışının hassasiyetini kaybettiği noktadayız. Bugün TL'de olan arkadaşlarımız da zaten yok arkadaş buradan artık döviz alınmaz diyerek TL'de kalmaya devam ediyor. Dövizde olan da ne olur ne olmaz buradan bozulmaz diyor filan. Dolayısıyla bu kötü bir şey. Dolarizasyon dediğimiz şeyin de ileri aşaması. Hele bir de eğer faiz hassasiyeti kaybedilirse o zaman çok yapacak bir şeyiniz de kalmıyor. Yani seçenekler giderek azalmış durumda ve bu anlamda aslında kontrolden çıkabilir. Eğer sizin ne bileyim sözlü müdahalenizi takmıyorlarsa, açıkladığınız enflasyona millet inanmıyorsa, faiz arttırabileceğinizi düşünmüyor. Arttırsanız da işe yaramaz demeye başlarsa işte o zaman fena. Dolayısıyla kurun kopup gitmesini beklemiyorum ama tekrar düşmesi için bazen okuyorum altta yorum yapanlar var. Teknik düzeltme yapacak, dolar 6.30'a kadar düşecek falan. Valla teknik analiz dediğiniz şey tabii ki grafiklere bakarak olur ama dünyadan da kopuk bir analiz yapmıyor olmanız lazım. Benim çalıştığım kurumlarda temel ve teknik analiz beraber yapılırdı. Öyle sadece grafiklere bakarsanız çatlarsınız, patlarsınız. Burada siz yönü karar verdikten sonra nereye kadar gidebileceği konusunda teknik analizden faydalanmak sanki en doğrusu olur. Şimdi bunları da buraya koyduk mu? Süper. Bir de lafı yine kriptocu arkadaşlarıma getireceğim. Bir anlaşma yapmak istiyorum onlarla. Ben bir Bitcoin ile ilgili kötü bir şey söylediğimde ben onların şahıslarına, kendilerine küfür etmiyorum. Yani bunun bu kadar taraflı olarak görülmesi çok komik arkadaşlar. Sizle alakası yok. Bir üründen bahsediyoruz. Ve bu üründe artık gördüğüm kadarıyla dünyadaki işte G7'de tartışılan minimum bir kurumlar vergisi anlaşmasını falan düşündükten sonra hala bilmem kaç trilyon dolarlık bir piyasada vergi alınmayacak olmasını, devletin bunu görmezden geleceğini beklemek artık saf dillik olmaya başlar.
Bu takip edilecek. Hatta Elon Musk tweet mi attı, ne oluyordu filan bırakın. Bundan sonra Hamas'ın attığı tweetlere bakmak lazım. Çünkü takip ettiniz mi bilmiyorum. Hamas kendisine bu İsrail'le mücadelesinde pek çok yardımın, pek çok bağışın yapıldığını, Bitcoin üzerinden pek çok yardımın ve bağışın yapıldığını açıkladı. Bitcoin'ler aracılığıyla üzerinde yapılan bağışlarda bir artış olduğunu söyledi. Dolayısıyla bir de bu gözden inceleyin. Yani biz kalktığımızda ya bu kara para aklama ve terör finansmanı canım dolarla yapılmıyor mu? Yapılıyor da işte orada dolarla yapılamamış. Başka parayla yapılamamış. Bankacılıklar, bankalar yok mu kara paradan ceza yiyor? Var. Ama işte orada Hamas'a banka üzerinden Swift yapamamışsınız değil mi? Fransa'dan orayı desteklemek isteyen birisi Swift'le BNP'den Hamas'a para gönderemiyor. Bitcoin'le gönderiyor. Dolayısıyla bunun bu kadar başıboş kalması mümkün görünmüyor. Bunu da hesabınıza katmanızı öneririm. Yani geleceğin parası ya da bilmem 20 yıl 10 yıl falan diye bakıyorsanız bunu da hesabınıza katmanızı öneririm. Şimdi dolayısıyla bu da bir kere daha göz önünde, yani minimum kurumlar vergisi ve yanında Hamas'ın bu açıklamasıyla beraber bir parti daha bunları gözden geçirmek lazım. Yatırım araçları tarafındaki görüşümüz aynı. Yani bir ucu dolar olan araçlar ve likit araçların biraz daha gözlü olmaya devam edeceğini, yurt dışı piyasaların artmaya devam edeceğini, Amerikan piyasaları başta olmak üzere. Hala söylüyorum. Yılbaşında söylediğim lafın arkasındayım. Bu yılın ikinci yarısında altın onsunun 2000 doları geçmesini, Amerikan borsasında da sert bir düzeltme olmasını bekliyorum. O sert düzeltme olduğunda para nereye gidecek? Para bir yere gitmeyecek. Para tekrar oraya gidecek. Ama o sert düzeltmeden sonra. Yani şey gibi düşünün. 60 bine geldi Bitcoin alamadık diyenler 19 Mayıs günü 30 bin doları görünce koşarak aldı. Amerikan borsası tarihi rekor canım buradan alınmaz diyenler, fırsatı kaçırdık diyenler o sert düşüşte bu fırsattan yararlanıyor olacaklar gibi geliyor bana. Bu arada Türkiye bankalarının, Türk bankalarının Eurobondlarını da şöyle bir incelemenizi tavsiye ederim. Son 2 ayda o hani çöküş oldu ya bizim piyasamızda başkan değişikliğiyle beraber, o çöküş gününden sonra bir hayli iyi performans gösterdi. Eurobondlar da fena değil. Onlara da bir taraftan göz ucuyla bakmakta fayda var. Evet, yine böyle bir sürü verinin olduğu haftayı bitirdik. Biz hem 40 yaşından genç hem 40 yaşından büyük arkadaşlara sesleniyoruz. Hatta görebildiğim kadarıyla istatistikleri veriyor YouTube. Kanalımızı en çok izleyenler yüzde yaş olarak 30-45, 30-50 aralığı diyeyim ben kabaca. O grup. Yani benim yaşıtlarım ve biraz daha genç arkadaşlarımız takip ediyorlar. Efendime söyleyeyim. Biz de bu şekilde elden geldiğince konuşmaya devam ediyoruz. Evet efendim, çok fazla böyle sağa sola bulaşmayın, kimseye karışmayın. Her okuduğunuza inanmayın. Biraz böyle verileri takip etmekte fayda var ama hani uçuyor kaçıyor filan durumunda değiliz. Gerçekten piyasaların böyle hani birbirinden korktuğu, acaba nereden kıvılcım gelecek, ne olacak dediği bir dönemdeyiz. Hele ki Cumhurbaşkanı ile Amerikan Başkanı'nın yapacağı görüşme tabii ki çok önemli. Çünkü öyle bir görüşmeden yani mutlu bir son zor ama mutlu mesajlar çıkar ise başka bir şey olur. Olumsuz mesajlar çıkarsa, hatta görüşme olmazsa, çok kısa sürerse, taraflar çok sert açıklama yaparsa başka bir şey olur. Açıkçası Amerika'nın çok bu kadar durup durup bu kadar gerginlikten sonra o gün birdenbire ya bırakalım biz dostuz filan demesi bence imkansız. Çok net bir şekilde taleplerde bulundular. Biz bu taleplere ne diyeceğiz? Ve bu talepleri o gün de kıvırmasyon bir cevap verilmesi durumunda karşı taraf takip etmeye devam edeceğiz diyecek. Yani çok özür dileyerek ve maalesef o gün Amerika toplantıdan sonra Amerikan tarafının yapacağı açıklamaları takip etmek lazım. Oradan çıkaracağımız sonuç önümüzdeki dönemlerde piyasalarla ilgili sinyal verecek. Benim şahsi görüşüm müthiş olumlu bir sonuç çıkması bir hayli zayıf bir ihtimal. Böyle düşünüyorsanız ona göre pozisyon alacaksınız. Öbür türlü düşünüyorsanız ona göre pozisyon alacaksınız ama en garantisine o güne kadar düşük riskle gidip o günden sonra pozisyonunuza karar vermek elbette. Kumar sevmiyorsanız. İyi bakınız efendim kendinize. Görüşmek üzere.